Hulk, sizin evde bir tane kedi varmış. Onu bana getirmen lazım.
O benim kedim.
Senin kedin mi? Hayır hayır. O kediyi bana getirmen lazım.
O benim.
Tamam, senin kedin ama ilacını vermem lazım. Onu bulamıyorum. Buldun mu kediyi Hulk? Hayır, kedi kaçtı. Aa, Hulk'a bakın. Elektrik süpürgesiyle evi süpürüyor. Ah, çalıştıramıyor. Çalıştırdı. Aman tanrım. Hulk'a bakın. Böyle Hulk olur mu ya? Sen temizlikçi misin? Ne oldu? Ne oldu Hulk? Süpüremedin değil mi evi? Beceremedin değil mi? Çünkü sen temizlik işinden anlamazsın. Sen bir Hulk'sun. Hulk'sun, bize gücünü göstermen lazım. Hadi git bize gücünü göster. Yürü. Aman tanrım, işte bu. Nasıl bir güç bu? Hulk, bu kadarcık mı? Gücün bu kadarcık mı? Sadece onu mu kaldırabiliyorsun? Aman tanrım, koltuğu da kaldırıyorsun sen. Nasıl bir güç bu? Hulk, başka gücün var mı? Aman tanrım, öbür koltuğu da kaldırıyorsun Hulk. Bu kadarcık mı? Sadece bu kadarcık mı? Önce maskeni takman lazım ki güçlenesin Hulk. Yürü. Taktın mı? Şimdi kaldır büyük koltuğu. Kaldırabilecek misin? Gücün yetecek mi? Aman tanrım, kaldırabiliyor musun? Wow, bu nasıl bir güç böyle? Şuna bakın çocuklar. Aman tanrım. Ege ne kadar güçlüsün. Ege demişim, Hulk, Hulk. Wow, koltuğu bile kaldırabiliyorsun ya. Hulk olmak için ne yapmak lazım Hulk olmak için?
Çok, çok yemek yememiz gerek.
Çok yemek yememiz lazım. Annemizin bize verdiği yemekleri yememiz lazım değil mi? O zaman çok güçlü oluruz. Sağlıklı oluruz. Çok güçlü oluruz değil mi Ege? Sen de çok güçlüsün.